Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz bir şekilde Valorant VP'yi nasıl alabileceğinizi söyleyeceğim sizlere. Öncelikle böyle bir site var şu an. Bu siteyi siz sitenin uzantısını şeyini göremiyorsunuz. Aşağıda vereceğim linkten hemen siteye girebiliyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi bu siteye zaten girmeyi linkleri geçerekten siteye girebiliyorsunuz. Bunu kolay zaten herkes bilebilir. Kolay bir şey. Site arkadaşlar şu şekilde. Her gün VP kodları yenilenir, yeni kodlar girilir şeklinde yazıyor. Burada 300, 600 diye kodlar var. Şurada yükleniyor, yükleniyor diyor. Bunları herhalde 1250 işte 2500, 4000, 6, 8000 diye gidiyordur muhtemelen. Ama şurada sadece iki tane yükleniyor var. Daha fazla yok, niye bilmiyorum açıkçası. Şimdi burada 300 çok az olacağı için ben en yüksek olan 600'ü sizlere göstermek istiyorum. O yüzden 600'e biraz sonra tıklayacağım. Şu anda Valorant arkada açık. Hemen sonra da ona gireceğim. Hemen kodu yazıp bakalım çalışacak mı gerçekten. Siteyi dediğim gibi aşağıda vereceğim arkadaşlar. Oradan girebiliyorsunuz. Şimdi hemen tıklayalım. Diğer siteyi de kapatabiliriz artık. Onun artık pek bir önemi kalmadı. Şimdi burası çok önemli. Burayı iyice izliyorsunuz. Bu link geçmede bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Böyle saçma sapan linkler gelecek. Sağa sola tıklayın. Üstlerine değil sadece. Sağa sola tıklayın. Şurada oka tıklamanız gerekiyor. Birazcık bekledikten sonra düzeldi. Şimdi devam etmek için tıklayın diyor ortadan. Tıkladık. Genelde bu şekilde reklamlar çıkıyor. Değişir bu, hani değişiyor. Her türlü reklam çıkabiliyor, işte bahis vesaire. Sağ üstte linke git diyor. Bir kere basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz çıkan sekmeyi. Bir defa daha basıyorsunuz. Ve kodumuz geldi arkadaşlar. Bu kodumuz, şimdi bunu hemen şöyle sağ tıklayıp kopyala diyorsunuz. Bakalım olacak mı? <laughs> Bilmiyorum gerçekten. Aşağıda dediğim gibi sitenin linki var. Siz de yapabilirsiniz. Sürekli yenileneceği söylüyorum. Şu an benim 250 VP'm var. İşte yeni Battle Pass'i aldım. Oradan da şunlar falan geldi. Şöyle Phantom vesaire var, göstereyim. Işık dalgası falan. Şu rengi de güzelmiş aslında bak. Ama ben siyahını kullanıyorum. Neyse şeye gelelim. Riot kodlarına vesaire girelim. Pin kodlarına girelim. Şöyle CTRL V yaptım. Kopyaladım, yapıştırdım. Gönder diyelim. Evet. Oldu arkadaşlar. 600 VP. Gerçekten de 600 VP geldi. 600 850 VP mi oldu şu an? 850 VP ile mağazada zaten güzel bir şey de yok. İşte Stinger vesaire falan var. Phantom da güzel değil. Bıçak da güzel değil zaten. 850 VP oldu arkadaşlar. Şimdi 850 VP ile savaş biletinden bir şey alınabilir.
900, ah be, tam da 50'lik varmış da. Ajan çıkartabilirim de şimdi şey diyebilirsiniz işte bu yalandır falan, bu bakın yani <laughs> yalan değil bu. Gerçek 850 VP. Şimdi bunu bunu hiç açmak istemiyorum ya. 10K zaten XP'si kalmış. Bunu gerçekten hiç açmak istemiyorum ama şunu etkinleştir deyip şundan açabiliriz aslında da 20K XP gerekiyor. Buna da hiç bence gerek yok. O yüzden hiç gerek duymuyorum ben ama gördüğünüz gibi 850 XP'miz var. Arkadaşlar aşağıda linki var dediğim gibi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki linkten hemen siteye gidip sizler de VP alabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Sitede her gün yenileniyor. Oradaki VP'ler yenileniyor. Ve bu link herkese ayrı gidiyor. Yani size gelen bir kod başkasına gitmiyor. Sitenin havuzundan otomatik olarak işte atıyorum o gün 100 tane kod bırakıldıysa o her 100 tıklanan, ilk tıklayan her 100 kişiye o kodlar dağıtılıyor. Yani geri kalan kişilere de muhtemelen eski kodlar veriliyor ve kullanılmış oluyor onlar da. Daha sonrasında diyeceğim başka bir şey yok. Her günde ortalama zaten en az 200, 100-200 kod giriyor oraya. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.